You can break down my lights and my doors, but I won't let you back in no more, no more. I'm sick of getting stuck in the same routine again.
Merhaba arkadaşlar, Five Nights at Freddy'sin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sene Five Nights at Freddy'sin ikinci bölümüne arkadaşlar, hatırlarsanız en son dördüncü gecede kalmıştık ve bayağı ilerlemiştik. Ne güzel. Dördüncü geceye kadar geldim. Umarım beşinci geceye gelirim çünkü buradan sonra cidden çok zorlaştı. Bayağı hem de zorlaştı. Oynamak istedi canım FNAF korku oyunu çok da değil ama. Gel telefon şöyle bakalım ne diyecekler bize gene bir şeyler bir şeyler. Oha! Oha! Yuh ya, Foxy direkt pat uçtu. Çıktı hemen daha oyuna başlar başlamaz perdeden aramış. Ne diyor lan? Oha Bonnie. Yuh Bonnie yuh. Bir dakika, adamın kapısı çalıyor. Burada Freddy içeri girip adamı öldürüyordu galiba. Adam ölüyordu bir ara burada. Uf, adamın kapısı çalınıyor ya. Aha, adama da aynı şey oluyor. Ne oldu lan? Abi ödüm koptu. Allah, adamı da şarkı çaldılar sonra adam öldürdüler. Ben de bize oluyor zannettim ha. Bu arada burada Chica'yı bulamadım. Chica da burada. Freddy yani tamam, okey. Abi Night 4 çok zor, Night 4 geçilmez ki bu ya. Oğlum bunlar buradan ayrılmıyor. Buraya takıldılar galiba. Uf! Adamı Freddy'ler öldürdü. Freddy ne konuşuyor? Bir şeyler söylüyor. Çıkar. Sakın ha. Ya Freddy konuşuyor da Golden Freddy. What does the fox say? Öyle mi deniyor hatırlamıyorum şimdi. Fox konuşarken Fox'un bir şarkısı vardı. What does the fox say? Öyle çok değişik bir şeydi. What does the fox say? Öyle bir şeydi galiba, hatırlamıyorum şimdi. 3 ya. Oha, Freddy orada. Bonnie. Kamerayı kapatamadım bir anda ha. Kapat şunu.
Chica, Bonnie nerede? Bonnie. Chica burada da Bonnie'yi arıyorum şu anda. Bonnie. Bonnie'ye bakmam lazım çünkü arkadaşlar kapıda olup olmadığından emin olmam lazım. Bonnie'nin Chica kapıda mı? Bonnie gördüm. Bonnie gördüm orada. Saat 4. Kapat şu kapıyı. O Foxy, ne yaptın sen? Ya Foxy ya, kafasını sarkıttı. Hala orada ya. Sen neredesin Bonnie? Freddy yerinde, Freddy hala orada. Okey. Bonnie sen de mi? Chica gitmiş, aç şu kapıyı. Bonnie de gittiyse bunu açacağım. Bonnie hala orada. Chica. Abi ikisi de şu anda kapıda duruyor. Ha, biri gitti. Öbürüne bakacağım. Foxy. Freddy de gelebilir yalnız. Hadi. Foxy son anda koşacak ya. Bitti. Hadi ne olur kazanayım hadi. Saat 6 olsun lütfen. Hadi. Hadi bunu başarabilirim. Saat 6 yapabilirim. Lütfen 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 lütfen. Oh, 6 5. gece geldim. GG. GG. Oh. Yes. Abi sanki hile yapıyor gibi geçiyor ama cidden hile yapmıyorum. Yes. 5. gece geldim ikinci bölümde. Yes. Çok proyum. Abi ben bile bu kadar gelememiştim ya. Gelmiştim de çok zor gelmiştim buraya. 6. geceyi nah geçiverdim dedim. Çok zor geçmiştim 6. geceyi. Eğer burada tekte geçersem yani helal olsun ki büyük ihtimalle tekte geçerim zaten şimdi Foxy. Oha Chica! 90 %99 şarjım uçtu adam. Abi de oyunu bir dakika ya, oyunu da 2 saniye oldu başladı, adam gitti ya. Ve enerjim daha da hızlı gidiyor. Ha arkadaşlar şimdi Golden Freddy konuşacak, söylemeyi unuttum. Üf! Bu ne? Çok kötü konuşuyor. Aa! Chica. Dur. Kapat telefonu. Abi nereye mutfağa geldin ya? Bonnie. Burada.
Oha. Foxy ya. Freddy. Şöyle kapıyı açamayacağım arkadaşlar çünkü hem ben orada hem de kameralar görüntülemediğim için yani Foxy gelebilir, belli olmuyor. O Bonnie burada. Chica. Bak kapıyı açmayı açamayacağım. Risk atacağım şu anda kendimi. Ya Foxy neredesin ya? Chica. Tamam, Foxy oldu yerde, okey. Ha, çok heyecanlı ya. Foxy, Foxy, Freddy, Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie de kapıda. Bonnie de. Beni peşimi bırakmıyor Bonnie. Chica, görüşürüz sonra. Foxy yerinde. Okey. Şu andan itibaren ışıklara biraz az bakacağım. Kameraya zaten Foxy'ye bakmak için bakacağım. Evet. <laughs> Allah'ım saat 6 oyunu bitir. <laughs> Oyunu bitiriyormuşum bir de. Senin korktum lan. Serinin ikinci bölümüne sona falan filan geliyormuşum. Evet. Freddy. Okey. Kapıyı açabilirim. Ya abi geçemeyeceğim ya. Bela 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 geçemeyeceğiz. Abi Foxy. Sonra durdukça ben var ya şey oluyorum böyle. Abi gülme. Aslı ya. Of, o güldükçe ben batıyorum ya. Ya saat 4 olmadı bir. Saat 5 olmuş hak. Abi ben bugün saat 5'i göremedim herhalde. Öleceğim. Kapı kapalıymış. Ödüm koptu. Aa! Lan. Allah kahretmesin. Abi ben kapıya vurdu gitti zannediyorum. Adam hala koşuyormuş. Aklıma başlayayım ben. Allah gitti. Gitti gitti Foxy. Foxy ödümü de kopardı bir yana. Ben gitti zannediyorum çünkü direkt jumpscare'ledi.
Ya ödüm koptu. Ödüm çıktı abi. Al işte durduruldu. Onun nesine durduruluyor? Ödüm çıktı zaten. Ah, abicim facecam olsa var ya yüz ifademi görmeliydiniz. Ama bilerek koymadım facecam'i de çünkü ışığı kapalı tutarak oynuyorum korkmak için daha fazla. O yüzden yüzüm görünmediği için koymadım. Allah Foxy of. Abi ben adam gitti gitti uçtu gitti sanıyorum. Meğer çocuk. Ay bir kez daha telefon dinleyemeyeceğim lütfen ya. Zaten bir tane strese girdim. Bir de bir tane daha mı telefon dinleyeyim? Oha Foxy oha. Yakala şu telefonu ya. Foxy direkt uçtu zaten. Bakın Bonnie yerinde. Ha, tamam okey. Dur çıkabileceğiz bakacağım. Bakmadan olmuyor. Foxy havalandı direkt böyle push uçtu çocuk. Evet arkadaşlar benim bir şey oldu da oda baskını yaşadım. O sırada devam ediyorum işte. Saat hala bir Foxy yerinde. Foxy hala orada. Abi ya of. Gel artık koş da ben de rahatlayayım. Adamı koşmayacağı tuttu. Ha, şarjım bitiyor. Kamera gitti ya. Of. Kim? Abi açıl artık kamera. Ha açılmış ya kamera. Kapıda ya. Uf! 3 saat. Enerjim abi öküz gibi gidiyor şu anda. Freddy nerede? Ya yerinde olur mu? Freddy nerede? O Freddy nereye gitti? Bonnie hala orada ya. Tamam Foxy koşuyor. Kapı kapalı. Geliyor birisi geliyor. Nasıl gülüyor ya.
Gittik gittik ya, gittik. Aslında şu anda Golden Freddy'nin saldırması lazım ama ödüm koptu bu arada. Golden Freddy oyunda olmadığı için yok. Aslında var da ama saldırmıyor. Olmazsa zaten mutfağı görürüz yani. Oyun bitene kadar böyle dursam acaba kazanabilir miyim ya? Son bir kez daha Foxy'ye bakacağım. Tamam. Aç kapıyı. Tamam, bitti zaten oyun. Bitti. Çok kötü. Bit artık, ne olur bit. Bitiyor. Oh. Hadi eğer şu kadarcık bir şansım varsa saat 6 olması şansı da vardır. Hadi ne olur. Hadi ne olur, hadi ne olur, hadi ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, hadi, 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 hadi. Allah. Gittik. Al işte gittik ya. Of. Abi 10 saniyecik daha olsaydı belki saat 6 olabilirdi ama olmadı. Kötü oldu. 5. gecede kaldık. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelelim. Bir dahaki Five Nights at Freddy's bölümünde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.